Bir şey ya. Üf.
Süngü moduna geçildi diyor.
Aynen.
Süngü modu.
Bıçak modu hacı.
Sadece süngü bak.
Ateş edeni döverim he.
Varili patlatıyor.
Ya kaç kişi geliyorsunuz amca ya? A arkası, hepsi A arkası.
Aa!
Bomba kuruldu.
Sadece bıçak mı var?
Bıçak değil ya. Süngü var süngü. altmış mermisi var la bunun yedekte. Gel gel gel.
Ya abi tek atmıyor ya.
Yeah.
Abi tek atmıyor lan.
Hacı ben, bana atmaz.
Eğlencesine oynuyoruz ya.
User joined your channel.
Abi tek atmıyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet.
Oo, internet kafeye mi gittin lan?
Bot geldi.
Yok, kaçak internet buldum. Şifresiz internet buldum, laptop'tan giriyorum.
<laughs> Şifresiz internet oluştu ya.
Ya.
Aa, Resme bak, süpermiş.
Neredesin lan?
V Z, V Z elli iki yapıyoruz kanka.
Bomba
Oy.
Bir
Oy. Gel lan buraya.
Tamam.
Gel lan.
Ya.
Ya oha oha.
Ya.
Abi ya.
Abi Kapadokya
Bu şeye döndü amına koyayım, eski İkinci Dünya Savaşı'na döndü amına koyayım.
Klan maçında mı?
Herkes sinyal <laughs> süngüyle doluyor. Yok be, V Z elli ikileri açtık. Levent şey yapıyoruz kendi aramızda.
Bomba var mı? Gelme. Oy. Ya abi bu ne ya? V H bu. <laughs>
Ben alıştım kalan hep E S.
Abi tek atıyor bu ya. Bana tek atmıyor amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Abi üç almıştım ama ya.
O iki atıyor. Ay. Oğlum bende dört elli var lan.
Kafaya vur, kafaya
Za.
Ya.
Oğlum verdi bu tek at şey Koyekso tek, tek attı lan.
Za
Ben atarım abi, ün taktım.
Şimdi gelin lan.
Hadi ya.
Dur Onur dur.
Levent.
İzle kanki.
He.
Ha yok bir şey.
Kas koruması.
İnternet
Lan.
Kaskım uçtu lan.
Kaan. Kaan.
Demon kim lan? Spreyi kırmış itçik.
Bomba kuruldu.
Kaan orada mısın?
Aa. Aa poyo.
Ne yapıyorsun lan K K?
Levent video yaptım, izle lan. Yeni video yaptım kendime.
Tamam bakarım şimdi.
Ya.
Bir dakika.
Çözüyor lan.
Abi ya, okyanus oluyorum.
Kappadoksun bir canı var ha. Kappadoksun bir canı var.
Kapadok sakıyor ha.
Aynen.
<laughs>
Bir canlı kral.
Levent video yaptım Levent.
<laughs>
Şş, Levent.
Hayır. Kimsenin.
Ya forumda sürekli kendi reklamını yapan botun teki.
Vallahi bizim Yunus'un tanıdı ama.
User in your channel timed out.
Adam M iki yüze dalıyor ya.
Şuna G G verin ya.
Ya abi tek atıyor ya.
Ya dur ya dur dur arkasındaydım. <laughs> Tam arkandaydım var ya.
Ay ya.
B'de lan bomba.
Mal ya işte. iki yüz. Gel gel.
User entered your channel.
Dört kişi aldım, haberiniz olsun. İha. Levent.
Ya adama bir şey yazıyordum.
Kank mı? Ne alaka oldunuz lan?
User in your channel timed out.
Adam tanıyormuş beni. O zaman kankim benim. <laughs> Hayır. Ya vurdum, ağzının üstüne vurdum.
<laughs>
Tetikçi serseri yatma attınız.
<laughs> Kaan'a bak. Oy.
Hacı bu niye sıkıyor ya?
Evde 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 geldi.
Çöz.
Vur ağzını onun.
Çöz lan çöz. Allah!
Oğlum bak ateş etmeyin ha.
Kaan'a geçit vermem.
Şşt.
Aynen. Kerim.
Ateş etmeyin oğlum.
Abi biri ateş ediyor ya.
Kerim. Abi çok küfür ediyorum ya.
Quix var ya, Quix. Ateş ediyor ya o.
Oğlum kafana gelmedi ki, yanlışlıkla ettim lan. Vurmadım.
Oy!
Ya.
Oğlum.
Vurun la vurun. Adam bomba
Aha.
Bıçak kullanıyor.
B'de.
Lan çöz çöz, geri zekalı bu çocuk. Yemin ediyorum mal ya.
Salak.
Abi maç sonu şu tezikçi atın klanına. Abi gelene geçene adamlar bir şey soruyor buna. Gidiyor küfür etmeye başlıyor.
Ay amına koyayım. T H X serseri ya.
Arkanızda arkanızda.
Ha.
Ah be.
Oğlum adam ağda açız.
Ya abi yeter ya.
Oy.
Abi yeter ya.
Oy.
Dayı akar.
Aynen abi. Volek diyecekler sana. V H E de var arada.
Ne var ya lan bölek bölek.
<laughs> Böyle ki aynen.
Varıyor arkanızda arkanızda.
Ay pardon, yanlışlıkla ateş ettim. Ateş yok pampa.
Oğlum sıkmayın ya.
Kafasına vur. Kafaya kafaya kafaya
Ya
Bu mal
kafaya.
abi.
süper dostum.
Bot C T R L kırdın.
<laughs>
Kaan'a bak.
Ya sıkma amına koyayım ya.
<laughs>
Dur lan, havada C beş patlatacağım bununla.
Abi bu
Yok artık.
İzleyelim gel gel izleyelim gel.
Abi bu Forever Speed sıkıyor ha. Ya.
Patlamıyor lan, bozuk kanki bu.
Ya git ya.
Ya abi. Abi Kapadoks full tek atıyor ya.
<laughs>
Aynen abi, adam bir de full E S'ye takıyor. Salak başka ne atacak? <laughs> Allah'ım ya.
Geldi lan adam.
Ya. Hadi bir maç daha dörde iki oynadık amına koyayım. beşe iki.
Ç rövanş kanki, rövanş rö, rövanş.
Atacağız atacağız. O ne? Roman C H.
User left your channel.
Oha. Oo.
User joined your channel.
Levent ücretsiz internetten düştü galiba.
Demon atma. Demon kalsın. Ha elbise el. Ha kanki.
<laughs> Elbisesi mi var?
Ya gelinlik gelinlik.
<laughs>
Yazdığıma bak, yazdığıma.
Bak ya elbise şatlandı.
<laughs>
<laughs>
Gelme.
Gel lan.
Vururum ağzına. Yapma. Ateş ederim. Bak vururum ha.
Abi ya.
Tek attım lan.
Onur sıkma sıkma.
Kaskın. Bir de ya bomba atmayın ya.
Onur bıçak. Onur bıçak.
Bu Onur niye sıkıyor lan?
Adam dibime bomba attı ya.
<laughs> Ya Onur kaç.
<laughs> Za.
Oğlum tek atıyor bu ya. Nasıl oluyor amına koyayım? Ben vuruyorum tek yemiyor herif.
Aynen ben de Kapadoksa tek atamıyorum. yüz elli bin altı yüz altmış sekiz canı var.